Hayatınızı kolaylaştıracak 7 zihinsel hile, zihninizi güçlendirin. Merhaba, kişiselGelişim ve motivasyon yolculuğunuzda size en iyi rehber olmak için buradayım. Bugün sizlere hayatınızı kolaylaştıracak, stresinizi azaltacak ve motivasyonunuzu arttıracak 7 zihinsel hile paylaşacağım. Bu teknikler, günlük hayatınızda uygulayabileceğiniz basit ama etkili yöntemler. Örneğin, nasıl odaklanacağınızı veya stresli anlarınızda nasıl sakinleşeceğinizi öğreneceksiniz. Eğer siz de hayatınızı daha kolay ve keyifli hale getirmek istiyorsanız, bu video tam size göre. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk zihinsel hilemiz, zihin haritası tekniği. Bu teknik karmaşık fikirleri basitleştirmenize ve daha iyi organize etmenize yardımcı olur. Örneğin, bir proje üzerinde çalışıyorsanız ana konuyu ortaya yazın ve dallara ayırarak detaylandırın. Bu, hem yaratıcılığınızı artırır hem de odaklanmanızı kolaylaştırır. Mesela, hedeflerin başlığı altında kişisel hedeflerinizi yazabilirsiniz. Sonra bu hedeflerin altına alt hedeflerinizi ve adımlarınızı ekleyin. İkinci hilemiz, olumlu günlük tutma. Her gün en az 3 olumlu şeyi yazmak, zihninizi pozitifliğe odaklar ve minnettarlık duygusunu artırır. Stresle baş etmenin mükemmel bir yoludur. Örneğin, bugün güzel bir kahve içtiyseniz veya bir arkadaşınızla güzel bir sohbet ettiyseniz bunları yazın. Bu basit alışkanlık zamanla hayata bakış açınızı değiştirecek. Mesela, bugün güneşli bir gün, arkadaşımla harika bir sohbet ettim gibi şeyler yazabilirsiniz. Üçüncü hilemiz, Pareto prensibi. Bu prensip, %20 çabanızla %80 sonuç alabileceğinizi söyler. Örneğin, iş yerinde en önemli görevlere odaklanarak zamanınızı daha verimli kullanabilirsiniz. Bu, hem stresinizi azaltır hem de motivasyonunuzu artırır. Mesela, bir projede en kritik adımları belirleyin ve onlara öncelik verin. Geri kalan detaylar daha sonra hallolur. Dördüncü hilemiz, nefes egzersizleri ve motivasyon. Stresli anlarınızda derin nefes almak, zihninizi sakinleştirir ve motivasyonunuzu artırır. Ayrıca, nefes egzersizlerini hedeflerinize odaklanmak için de kullanabilirsiniz. Nefes alırken hedefinizi düşünün ve nefes verirken ona ulaştığınızı hayal edin. Hadi deneyelim. 4 saniye nefes alın, 4 saniye tutun, 4 saniyede yavaşça verin ve sonra 4 saniye nefes almadan bekleyin. Bunu en az 5 kez tekrarlayın. Bu basit teknik anında rahatlamanızı ve odaklanmanızı sağlar. Beşinci hilemiz, görselleştirme tekniği. Hedeflerinizi başardığınızı gözünüzde canlandırmak, onları gerçek kılmanın harika bir yoludur. Örneğin, bir maraton koşmak istiyorsanız, kendinizi bitiş çizgisinde hayal edin. Bu, beyninizi hedefe odaklar. Mesela, bir iş görüşmesi öncesi kendinizi başarılı bir şekilde sunum yaparken hayal edebilirsiniz.
Hadi deneyin. Hedefinize ulaştığınızda kendinizi nasıl hissedeceksiniz? Bunu kimlerle paylaşacaksınız? Bu hissi yavaş yavaş zihninizde canlandırın. Altıncı hilemiz, zaman yönetimi. 5 dakikadan kısa süren her şeyi hemen yapın. Kısa süreli işleri ertelemeyin. Pomodoro tekniği gibi yöntemlerle çalışmalarınızı planlayın. Bu teknikler odaklanmanızı artırır. 25 dakika çalışın, 5 dakika mola verin. Bu hem verimliliğinizi artırır hem de yorgunluğunuzu azaltır. Mesela bir rapor yazarken bu tekniği kullanarak daha hızlı ve odaklı çalışabilirsiniz. Bunu deneyin ve nasıl daha verimli hissettiğinizi görün. Yedinci hilemiz, meditasyon. Meditasyon, zihinsel sağlığınızı korumanın en etkili yollarından biridir. Zihninizi dinlendirir ve odaklanmanıza yardımcı olur. Günde sadece 10 dakika meditasyon yaparak stresinizi azaltabilir ve odaklanmanızı artırabilirsiniz. Mesela sabah uyandığınızda veya gece yatmadan önce bu pratiği yapabilirsiniz. Hemen deneyin, kapatın gözlerinizi ve derin nefes alarak en sevdiğiniz doğa manzarasını izlediğinizi hayal edin ve o anın tadını çıkarın. Bugün sizlerle hayatınızı kolaylaştıracak ve sizi değiştirecek 7 zihinsel hile keşfettik. Bu teknikleri uygulayarak daha mutlu, üretken ve stressiz bir yaşam sürebilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basın ve kanalıma abone olun. Bu teknikleri hayatınıza entegre etmeyi deneyin ve sonuçlarını bana bildirin. Hangi hileyi uygulamayı düşündüğünüzü ve uyguladığınızda hayatınızda nelerin değiştirdiğini aşağıdaki yorumlar kısmında paylaşın. Bir sonraki bilgilendirici ve ilham verici videoyla gelişmek ve görüşmek üzere. Hoşça kalın.